<laughs> Geç abi köşeye.
<laughs>
Ben bir dört saat kestireceğim.
O zaman bir sigara iç.
Sigara vereyim sana.
<laughs> Gitmeden bir sigara içeyim bana.
<laughs> Abi yanımda götür, nöbette içersin. <laughs> Keşke Atakan'a bira aldırsaydın. Atakan'a bira aldırsaydın nöbette sigara bira da içerdin.
on ikiye kadar oyun oynardık burada ondan sonra. Ben işe gidiyorum Hakan'ım.
<laughs> Abi kötü mü?
Sen ne yap biliyor musun? Bu mantarları sat.
<laughs> Emir veriyor, iş veriyor.
<laughs> Arıyor saat birde. Ne yaptın, sattın mı?
İşler iyi, işler.
<laughs> Uyuma. İyi iyi. yüz elli, yüz elli gümüşü bulduk mu?
yüz elli gümüşü bitirdik abi.
Zenginiz.
Hazır mıyız, muhabbet mi?
Kral olabiliyoruz mu burada?
Abi burada neler olacak daha ya. Tamam abi, durduralım bir kaydı.
Bu kaç saat olmuş kayıt?
Bir dakika bakacağım.
Bir Osmanlı'ya Osmanlı'ya gidelim.
Abi kaydı kaydı başlatmış olmam lazım şu an. Aynen akıyor.
Aksın, akıt.
Geldik. Osmanlı'ya mı gideceğiz gemiyle?
Osmanlı'ya gidelim.
Niye?
Yeni dönem alır Prens'te falan da var ya. Biz aha kalkmışlar.
Abi.
Bir daha yatayım mı?
Abi yok yok, canlar full abi, sabah oldu.
Doyduk mu?
Abi her şeyimizi fullüyor bu ev.
Denize gidiyoruz.
<laughs> Denize gidiyoruz abi.
<laughs> Afiyet olsun.
Al çantanı. Hadi Allah'ın öyleyim. Bu arada çok tehlikeli bir yere gidiyoruz. Gizli bir geçit var abi. Bizim evin altında bir depo var.
Oğlum ben heh.
Depodan
<laughs> Cebimdeydim.
ne oldu? <laughs> Sil silah çantada abi.
<laughs> Heyecanlandım
Silah çantada. <laughs> Sen demin silahını mı kaybettin zannettin? Gel abi gel ne olur. Gel boş ver, ben de gel. Ben de kalsın.
Orada nasıl döndüm kendi kendime göre.
<laughs> Evet evet evet, sağına soluna baktın bak.
Heyecanlandım. <laughs> Ya bu
Ama bir şey diyeyim mi? Oyuna geçtin ha sen. Sağına soluna bakıyorsun bir şey arayacağın zaman.
çalın salaklığından büyüktür.
Bu arada çok da koşma abi, böyle yavaş yavaş gidebiliriz ya. Enerjiye bayağı ihtiyacımız olacak. Şimdi gizli bir mağara geçidine gideceğiz. Orada iki tane çok tehlikeli yaratık var abi.
Gizli mağara.
Savaşı bana bırak, sen arkadan vur. Ne olur. Benden sonra gir.
Sen rahat ol ya.
Vallahi.
Bak, İzle ya.
Tamam, ne olur bırak al.
Ne bu? Böyle yumuşak giy.
Silahını da çek abi inceden.
Nereden çekecek? Nasıl çekeceğimi unuttum şöyle.
Abi.
Okay, let's go. Okay, let's go.
Loot var abi etrafta ıvır zıvır.
Neredesin? Ha, toplayayım.
Mesela doğaçlama yer yatağı var. Onu topluyorum bak gel. Ha sen de onları topla abi.
Ben de bir şey toplayayım. Çöp yerine.
Aa, al abi hepsini. Tuz var, ayakkabı var, el baltası var. Tamam. Ne yazık ki soruyor. Ekmek buldum biraz daha. Oraya girme abi. Hiç tekin durmuyor ya orası. Bu ne? Üzüm reçeli tarifi verdi. Biz yaptık abi onu.
Kanka gireyim mi oraya ya?
Abi gireceğiz gireceğiz.
Ha?
Ama şey dur. Işığını yak abi.
Tamam yok yok dur.
Silahını al bir de. Çantanı atmaya da hazır ol. İçeride direkt aksiyon başlayacak.
Of.
Hatta ışığını yakma, eğil abi gel.
Bunlar ne? Dur bakayım bir. Aa, kazma var. Al bakayım kazmayı. Bende var bir tane. O zaman ışıkla gidelim. Ben sen abi soldaki tuş.
Ben nasıl yapıyordum?
Sol ok. Sadece sol ok abi. Heh.
Heh.
Silahını çek abi.
Çekik, çekik değil mi şu an?
Şu an şeyinde abi. Heh, bak hazırdasın. Bastı mı vuracak. Abi gördü ya. Bunlara arkadan abi. Allah'ını öldürürüm seni.
Allah!
Dikkat et.
Sesim kaç kaç kaç.
Abi sen de. Düştü. Bir tane daha geldi abi. Hiç bozma kendini. Git lan gel abi. Abi çok iyi. Bir daha. Abi çok iyi. Bu. Nasıl?
Allah! Gördün mü neler yaptım?
Abi senin silahın olayı o. Yerden yere vuruyor.
Mantar aldım.
Al al abi. Onların mızraklarını alsan abi.
Anladım. Ha.
Yok yok, onların mızraklarını al abi.
<laughs> Almadım mı? Aldım abi.
Ha, o öyle lan.
Ha.
Tamam.
Ha, evet, hepsini.
E gel çantaya da al.
Ha, <laughs> bir şey eksik.
Allah'ını öldürürüm seni. Şey eksik. Heh. Şimdi envanterini aç abi. Senin cepler çok dolu uyarısı geldi.
Cebim çok dolu geldi.
Ha, şu sopaları abi. Bu ne? Ha, buraya birazdan geleceğiz abi. Geri dönelim. Bakmadığımız bir yer var mı? Oraya bakalım. Yani komple dolaşmış olalım mağarayı. Keşfetmiş olalım.
Sisler içinden.
Gene aynı yere çıktık.
Ha.
Evet abi o zaman gel. Bir şey değişmedi hayatımızda.
Koş koş koş. Halil.
Kendine. Burada bir tabela var abi. Tabela diyor ki dikkat, ileri gitmek kasabaya dönene kadar seni vahşi doğada mahveder.
Dikkat! İleri gitmek kasabaya dönene kadar seni vahşi doğada mahveder.
Te te teşekkür ederim.
Ama bugün bundan sonrası çok tehlikeli gerçekten. Spoiler vereceğim. Zaten birazdan yaşayacağız. İleride bir ıstakoz var abi. Dev.
Ha.
Yıldırım atıyor.
Bunu nasıl yapacağız? <laughs>
Abi ama çantanı yere bırakıp bunu böyle dodge'layarak çok kolay kaçabiliyorsun o yıldırımlardan.
Ha, okey, anladım.
Ben teke tek kesebiliyorum. Sen önce arkada kal. Gel gel gel. Ben silahını da çekeyim.
Zaten yat, ya, yatmaya gitmeyecek miyiz? Ne, ne oluyor?
Şey çıkıyoruz buradan.
Ha. <laughs>
Dur, dur abi.
Heyecanlandım. <laughs> Daha başlamadık. Bir an ne yapacağımı şaşırdım.
Aa, belirli iksirler ve çaylar. Bizim acilen iksir ve çaya geçmemiz lazım abi. Çaylar çok önemli abi.
Nereden alacağız? Nereden alacağız?
Alacağız ve yapacağız abi. Ateş yakıp kaynatacağız abi.
Kendimize.
Çay demleyeceğiz. Abi şimdi eğil.
Hayır dur.
Bak karşında. Şu abi çok tehlikeli be abi. Şimdi ne yapacağız biliyor musun abi?
Çantaya bırakacağız bir yere.
Ha, çantayı şuraya bırakalım abi. Işığımızı kapatalım. Sen de kapat ışığını önce. Solok.
Yukarı ok. Heh. Abi şimdi burada kaç tane olduğuna bakacağız. Önce bir tane var. Dövüşürken şu siperleri kullanacağız abi. Fark ettin mi? Oyun sana siper vermiş burada.
Ha buralarda.
Evet. O yüzden aşağıda kal. Kumsalda kal. Rahat koşabileceğim bir yerde. Ve elin takla tuşunda olsun, tamam mı? Ben çekeceğim yaratığı. Buralarda bir yerlerde şey yapacağız abi. Savaşacağız onunla. Okumuz olsa uzaktan oklarız. Çok iyi olur.
Ha, keşke ben okum.
Gel abi sen mesela şu an arkası sana dönükken gel vur. Kitlenmeyi ihmal etme. Sana döndüğü an kaç ama. Bir tane bir tane vur.
Kaç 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 kaç.
Hemen uzaklaş abi. Taklalar atarak. Sen de şu an ben vuracağım. Takla atmaya devam abi. Abi böyle şeyler yapıyor arada. Mesafeni koru biraz. Oo, siper al.
Ay.
Direkt siper al abi sen.
No.
Yok yok, siper al, siper al.
Niye lan? Yoruldum.
Canın çok az. Bir vuruşluk canım var, staminan bitti. Benim de staminam bitti. Biraz kaçalım.
Kimin bitti?
Staminamız abi, enerji.
Ha.
Siper alıp dinlenmemiz lazım. Hasar yeme. Zaten ben de şu an iyiyiz yani. Kötü bir şey yok. Biraz dinlenmemiz lazım. Şu sarı bar çok önemli abi. Kırmızı bar da önemli.
Anladım. Kırmızı var can değil. <laughs>
Kırmızı bar can. Abi bende bandaj vardı. Sende var mıydı? Ben bandajı kullanmayacaktım ama.
Geliyor, kaç kaç.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben iyiyim abi. Senden bir şey isteyeceğim abi.
Hı.
Ee, envanterini aç abi.
Açtım abi.
Şu sekmeye gel abi. Çekice. Heh. Özel tarif de abi. Şuraya zırhını koyacağım. Heh, bas abi onu. Bas oraya. Yo, yukarı seçeceksin abi önce. Seçilmiyor mu bir şey? Ha, eşya yok. Abi envanterini aç. Zırhı çıkart.
Nasıl çıkartacağım?
Basacaksın üstüne abi. Şimdi çekice geleceksin. Oraya zırhını koyacaksın abi. Özel tarifi. Abi zırhı parçalayacaksın.
Ha.
Abi şimdi bandaj yap kendine.
Nasıl?
Bak orada bandaj var abi.
Bunu kullanayım mı?
Evet abi. Evet abi. Üret abi oradan.
Üret.
Tamam. Şimdi gel kapat burayı. Envanterini aç.
Ama da çıplak kaldık ya la.
Abi envanterini aç. Çabuk çabuk. Bir, bir tur can basman lazım.
Avradım.
Heh. Onu kullandım. Tamam. Şimdi benim canım iyi. Senin de canın dolmaya başladı. Bir daha saldıracağız abi. Onun canı dolmadı.
Ha.
Tamam mısın? Gel.
Hazır mı?
Gel abi. Ben alıyorum agroyu. Alamadım gibi de abi. Bir tane vur kaç abi.
Ha. Kaç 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 kaç.
Biraz dinlenmen lazım abi. Staminan çok azaldı gene. Abi kaç. Bu güçlü bir yaratık ama değiyor abi. Bununla şimdi savaşmamamız lazımdı. Süperde kal.
Oğlum süpere geldim zaten.
İyiyiz abi. Benim staminam az. Ama canım iyi. Senin de canın çok iyi. Çok mutluyum o yüzden abi.
Çok iyiyiz.
Bunu öldürdüğümüz zaman ne yapacağız biliyor musun abi? Şurada bir adam var. Can çekişiyor. Ona bandaj yetiştirmemiz lazım.
Ha. Bandajımız var mı?
Benim bir tane var abi. O yüzden ben de yırttım. Bir tane daha yapabiliyoruz. İkimizde birer kumaş var fazlası.
Ha, donumuz var. Donumuzu da çıkartmış.
Hayır hayır donumuz değil. Üstümüzde var şu an. Envanterini aç bak. Bez parçası var orada.
Gördüm.
Heh, onunla benimkini birleştirip bir tane daha yapacağız. Adama verdiğimiz zaman yüz elli gümüş ödemekten kurtuluyoruz abi.
Çok iyi lan. Ha, öldü.
Yaklaşma.
Hazır mısın?
Bak patlama yapıyor. Dikkat et. Bir daha yaptı. Şimdi. Elini kaldırdım, uzaklaş abi ondan. Çok az kaldı. Vur bir tane abi. Sol hadi. Abi bu işte. Abi ganimeti lootla. Peygamber neyi bu? Peygamber devesi karides abi. Oo güzel. Güzel abi.
Ha.
Tavuk. Şimdi sana işin asıl şeyini söyleyeyim mi?
Parayla.
Buraya aslında gece gelmemiz lazımdı. Onu unuttum ben abi.
Niye?
Gece gelince şu taşlar var ya abi.
Parlıyor.
Bunlar mavi kum. Hayır hayır. Burada da var aslında. Göremiyorsun. Gece gelip bunları toplayabiliyorsun. Tanesi on dört gümüşe sattığımız şey o.
Çüş.
Gece gelmek lazım.
Bu şimdi kırılmıyor mu?
Abi şu, şunu öldüreceğim bir de. O kırılmıyor. Ona, o da bana vuruyor lan. Heh. Abi bir tane ah be. Çiğ et ve yumurtamız var abi.
Evet var.
Bu tavuklar.
Bereket versin.
Bir şurada loot vardı. Onu alacağım abi. Gel benimle, sen de gör. Yeşile gel. Bak yukarıdayım. Aa yağmur başladı. Yağmur başlayınca ıslanıyoruz abi.
Yapsansa ne olacak?
Abi ıslanınca üşüyoruz.
Hastalık.
Ateş ve soğuk büyü, büyü dirençlerimiz düşüyor.
Aa, ölüm gibi bir şey.
Bak burada lootlar var abi. Aa bak güzel çay var burada.
İç- İçeriz.
Oo bunlar çok pahalı. Bunların hepsini al abi. Çok ağır olacak mı? Olmadın gel. Şimdi çantaları alalım.
Kutlayamıyorum.
E, kapat.
Ha.
<laughs>
<laughs> Kapat.
Çantaya gel abi. Bak çanta işareti var. Çantalarımızı da böyle buluyoruz abi. Çanta işaretine koş.
Okey, çok iyi. Kapat.
Kapat. <laughs> Abi çok güzeldi bu arada. Gerçekten elini sıkmak istiyorum.
Te- Tebrik ediyorum.
Ee, bayağı boss fight yaptık.
Çat çat. Tight boss.
Ve şey yapmadık yani. Ölmedik abi.
Helal olsun.
Ben aldım abi bir tanesini de. Herhalde fark etmiyor çok ya. Gel.
Peki Mustafa. Ne ne?
Bir şey söyleyeyim mi? Peki şeyi fark ettin mi? Canımız hayvan gibi doluyor.
O, o şeyden altı yüz saat mi dedi? Kaçtı?
Ha, altı yüz saniye.
Kaç saniye?
Pastırma yedik abi. Et yedik.
Bastırma.
Bir de şöyle bir detayım var. Koşma, stamina'da çok yiyorsun. Kırmızı ve sarı koyu tonlar oldu burada, görüyor musun?
Hı hı.
Abi çok kendini yordukça kapasitesi artıyor bunun. Yani kapasitesi azalıyor. Maksimumu düşüyor. Canda da öyle. Eğilsene, şurada bir ıstakoz daha var. Onu çekmeden bak şuradaki abiyle konuşmamız lazım. Bandaj vereceğiz buna. Bize ne verecek abi?
Para verecek yüz elli tane dolar.
Töre, hayır, törenin borcunu verecek.
Törenin borcu.
Hayat kurtaracağız abi.
Ha, ay
Abi ama çok koşma. Duvarın arkasında şey var.
Neyse.
Gerildim abi.
Biz de yolumuzdayız. Sakin.
Eğil abi. <laughs> Eğil. Genel olarak çıplak ve eğiliyoruz. Ben hareket edemiyorum. Tabanca karidesi beni yakaladı. Sanırım bağırsaklarımda bir delik açtı. Geri gelmeden önce yardım et lütfen.
<laughs>
Yardım edebilecek bir şeyim yok. Dayan, bir şeyler bakacağım. Sabit dur, bandajım var.
Sabit bandajım var. Karşılığında
Ben işe yaradığını hissediyorum. Hayata şükürler olsun. Burada ölmeyeceğim.
hayatı değil. Biz kurtardık pezevenk. Bize şükürler olsun tebrik.
Kabile borcu fermana eklendi.
İşte bu ya.
Oh sensin Jim. Teşekkürler. Binlerce kez teşekkürler.
Keşke ben kurtarsaydım.
Bu kim?
Suç benimdi. Karış. Oo, öldüreyim mi bunu burada?
Hayır, hayatını kurtardık. Sana gerçekten borçluyum. Risa teyzeyle konuşacağım. Bunun için sana tam kabile borcu vermesini sağlayacağım.
Allah'ına kurban kardeşim.
Evi kurtardık abi.
Tebrik ediyorum bizi.
Şeyi, krediyi kapattık.
Kurtar, paramız da var cebimizde.
Para, para istemiyorlar artık.
Oh.
Hayat kurtardık abi.
Direkt buradan
Bu halde eve geri gele- gelemeyeceğini sanıyorum. Gidip güvenli yer bulup tedavinin işini yapmasına izin vereceğim.
üstümüze başımıza bir şeyler al.
Sonra gelebildiğim ilk an eve geleceğim. Hemen diyor gitmeyeceğim diyor ama geri döndüğüm zaman diyor sağlıklı bir şekilde e, seni diyor konuşacağım.
Dönsün ya.
O dönecek abi.
Biz gidiyoruz değil mi buradan? İşimiz şu ibne, <laughs> ibne, ibne ıstakozu çekip bu pezevenge <laughs> öldürtmeyek mi?
Bizim burada bir işimiz kalmadı abi. Biz... Hayır hayır sakın.
Aa, ölürse olmaz.
Bir şey değil mi? Bu ölürse olmayabilir ama.
Doğru.
Oyun onu düşünmüştür gerçekten. Abi şimdi ee,
Tamam. Eve mi gidiyoruz?
vallahi ıska- ıstakoz öldürmeye devam edebiliriz ama gece gelip öldürmek şöyle, şimdi öldürelim.
Gece gelelim.
Gece gelip ham maddeyi toplarız.
Olur.
Gündüz savaşmak daha kolay olabilir.
Hazır mısın?
Ben hazırım. Gel çantaya at abi yere. Senin etin süresi bitti. Ateş mi? Ateş yakıp şurada ateş ağaç toplayıp ateş yakabiliriz şurada ya. Gelsene. Çantayı al abi. Ya eti pişirelim. Eti yiyelim. Canımız dolmuyor şu an.
Anladım.
Istakozla savaşırken resetleyemeyiz kendimizi.
Anladım.
Burada ateş yakabilir miyim acaba ya?
Neredesin sen?
Yeşile gel abi. Şurada ağaç altı bir ateş yakmayı deneyeceğim abi. Ateş yakmayı hızlıca ben yapayım abi. Sana sonra anlatırım, olur mu?
Olur olur, hiç önemli değil. Sen yap, ben şurada isim. Ağaç topla mı var burada?
Aa, her yerden ağaç toplayabiliyorsun abi. Gerek yok, toplama.
Toplayasım geldi ya. Hı. Ne diyeyim? Ye.
Abi ben ee, et ve yumurta pişireceğim. Onları yiyeceğiz abi. Mantar pişiyor mu kendi kendine? Izgara mantar yaptık abi.
Çok iyiyiz ya. Yumurta.
Yumurtayı da şöyle abi Alman işi yaptım geçen gün konuştuğumuz.
Ha şey, kaşıkla karıştırma.
Hı hı hı. Abi şimdi
Sabahları annem hep bana yapardı biliyor musun? İki tane yerdim.
abi
Teleme yumurta derdi. Teleme, teleme bilir misin? Teleme.
bilmem abi.
Böyle e, dış beyazı katı ama iç sarısı böyle ekmek bandında böyle yayılır ya yavaş yavaş onun gibi oluyor.
Hı. Abim benim.
Kimyon, karabiber, pul biber.
Evet bildim onu.
Ondan sonra basur oluyor zaten.
Estağfurullah. Yok bir şey olmaz abim benim, gel.
Bu işte. Bir yeter mi bir tane içtiğim su?
Şimdi ne oldu abi? Yeter yeter. Bak bütün bufflarımızı aldık abi. Su atsana ben de içeyim lan.
Hmm. Neredesin?
At herhangi bir yerde. Dur yani. Envanterini açıp. <laughs>
Ee, ne var?
X.
X, A, bu.
Ha, X soldaki.
Sol.
Yere at.
Bir daha içtim.
İçmedim bile. Abim benim.
İçtim ya.
Aa, içmedim. İç, içmişsin abi.
İçtik içtik.
<laughs> İçmişsin.
<laughs> Başaramadım.
Abi, abi çantaları atalım şu kuma.
Oo.
Kumda görebileceğimiz bir yere. Ee, gel. Bir tane daha var.
Ne? Göre mi?
İstakoz abi. Bunları gündüz öldüreceğiz.
Ha, tamam sen izle ya.
Gece gece toplamaya geleceğiz abi.
Bak bak nasıl bak.
Dur. E, staminanı çok harcama.
Hareketleri bak.
Çok stamina harcıyorsun bak o hareketleri yaparak.
Ha doğru ya. Of ya Hakan'ım ya. Kaç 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 kardeşim.
Oh aman yarabbim. <laughs> Abi kaçamadım ben çok. Onu biraz açığa alalım abi. Ben gene kaçamadım abi. Benim durumum iyi değil abi. Sen dikkati bendeyken oyna abi onunla. Sana dönerse. Abi bir tane küçük bir tane ağır saldırı yapmaya çalış.
Abi ya şey.
Kilitlenmiyorsun ama.
Oo.
Çubuğa bas ha. Yaklaş yaklaş yaklaş. Stamina <laughs> israfısın abi. Seni izlemek istiyorum ben. Heh. Lan yeni vurdun değil mi hayvana? Çok güzel kaçtı.
Oo. Kardeş kaçalım. Yeter ki kaçmak. Bak bana kilitlendi sen.
Abi tamam ben çalışıyorum.
Aa stamina yiyor. Ne yiyordum ben?
Stamina gidiyor, bir şey olmaz.
Oo.
Bakayım biraz dinlensen iyi olur abi. Bir soluklan.
Kaç kaç Hasan.
Soluklan abi. Bana döndü abi. İyiyiz.
Ben biraz şurada dinleneyim Hakan'ım.
Tamam. Dinlen abi. Hiçbir şey yok.
Ne kullanayım bir şey yok lan, o kadar kötü değilmişim ki.
Yo iyisin siz. O arada toparladın. Gel abi. Vuralım ama tamam mı? <laughs> Ben de vuramıyorum. Abi uzaklaş. Patlatacak. Bak bu hareketi kestin mi? Patlatma hareketini.
Gördüm.
Bir daha. Allah'ını öldürürüm senin abi.
Ondan yağmalıyoruz mu?
Tabii ki abi. Ama çantalar alıp yağmalayalım. Dur. Üstümüz çok ağırlaşacak. Gel. Çantaları giyelim. Çantalara koysun. Cebimize koyup duruyoruz. Ee, şu ateşin başında yağmur durdu.
Hepimiz
Bir uyuyalım ya.
uykumuz var mı?
Yok şey din, iyice dinleniriz yani. Dinlenme amaçlı.
Olur olur. Çok iyi.
Abi şimdi ateşi yaktık. Biraz bir şeyler pişirelim abi. Etimiz var. Pişir abi.
Ben yap kanka bak belki.
Yumurta var. Pişir abi. Tamam. Aslında tuzumuz muzumuz da var. Şimdi kazanımız olsa abi yemek yapacağız. Kazan yok.
Kazan nereden?
Bayağı kazan abi.
Kazanı nereye koyacağız? Sırt çantamız.
Sırt çantanda üç kilo kazanı taşıyacaksın abi.
Ya ama çok ağır olur ya.
Öyle mi diyorsun abi?
Bir yolunu buluruz be arkadaş.
Buluruz buluruz abi.
Öldürdüğümüz insanların kafatasından şeyler yaparız yine.
Abi olmaz olur mu? Şimdi güzel abim. Geceye kadar uyumamız, gecede hasılat yapmamız lazım. Yanımızda bir mağara var. Gece olunca açılıyor. Sular altında şu an. Gece sular çekilince mağara açılıyor. Ee, üç saat üç saat nöbet tutalım abi. Sen de üç saat uyu. üç saat nöbet tut. Gerçi nöbet tutmana senin gerek yok. dört saat yapsak. Ee, nöbeti iki saate düşür. Ay yok. yüzde sıfır olsun. iki saat yap. Heh, abi çok sıcak olacak. Ama yağmur da yağıyor. Biz sıcakta uyuyalım. Ateş yanıyor ya.
Ha, sıcak önemli.
Uyu.
Ne yap?
Yeah. Abi hemen yatağı söküyoruz. Basılı tutarak.
<laughs> Geri yatıyor bu ya.
Tamam, kalkarsın.
Allah'ına kurban nasıl kendi kendine dolanıyor.
Abi sıcakladık ama iyi.
Sıcakladık derken. Çok üşürüz şimdi ya.
Birazdan düşürürüz abi. Çok hızlı bir şekilde düşmeye başladı zaten bak. Sana göstereyim abi. Bayağı hızlı düşüyor abi. Abi topla. on dört gümüş. Gördün mü? Bu yoktu gündüz.
Çok iyiymiş lan.
Şu geldiğimiz tarafa doğru koşuyorum. Sen de gel bana doğru. Çok uzaklaşma gitmediğimiz yerlere. Şu ilk öldürdüğümüzün orada varsa deniz yosunu var. Tavuk var. Burada yanımda ya.
Ha, yanımdayım.
Yumurtanı ye abi. Ben de eti yedim. Bir yandan canımız da olsun abi. Suyumuz çok var mı? Bir baksana envanterine kaç suyumuz var. Ha iki. İçelim abi onu. Mağarada su toplayacağız şimdi. Temiz su var orada. Önce iç abi, sonra at abi. X'le. Sağ ol abi. <laughs>
Oo.
Gel abi. Hadi.
<laughs> İkisini hiç sonra at anladım ben onu.
Aynen, gel abi.
Oo. Et yiyeyim mi? Şey, yumurta yiyeyim mi?
Yumurtanı ye abi.
<laughs>
Yumurta. <laughs> Ne olur yumurtanı ye abi.
Of, neredesin? <laughs> Buradasın.
Yumurta yedim mi? Ha tamam, canımız doluyor. Abi ben susuzluk çekiyorum. Gel neyse abi gel.
Kardeşim gerçekten çok özür dilerim.
Gel gel. Yok mağarada su var abi.
Ben istiyorsan sen dur burada, mağaraya gidip geleyim.
Abi yaratık var mağarada.
Ha, onunla savaşırım ben.
Istakozla savaş. Yok yok birlikte savaşalım.
Tutsun.
Yok bir şey yok ya, daha çabuk yoruluyor karakter. Bakayım neymiş? Maksimum enerji üç kat daha hızlı azalır diyor abi.
<laughs> Çok çok kötü. <laughs>
Abi çok kötüymüş lan abi. Abi gel.
Ay, giriyorum.
Gir gir. Bura güzel bir mağara. Aydınlık bir mağara.
Aydınlık mağara gece vakti. Bir gece vakti.
Burada simya kiti çıkacak abi.
Kimci?
Simya kiti.
Ha.
Ben biraz biliyorum buraları.
Büyücü olacağız.
Görev yapacağız. Büyücü olmaya daha çok var abi.
Görev yapacağız.
Büyü kolay mı abi?
Ne bileyim
Canı sıkılan elinden şey çıkartıyor. Abi ışığı kapatıp çantayı burada bırakabiliriz. Yan ok.
<laughs>
<laughs> Yan ok, üst ok. <laughs> Abi bak şurada görüyor musun? Ha, eğil eğil eğil.
Ha. Evet. Ha, şurada yanıyor.
Gelsin biraz.
Alev alev.
Ha, gelmeyecekse de ben onu çekeyim abi. Bizi gördü mü o? Yok, onu bu tarafa getirmemiz lazım. Orada savaşamayız abi. Orası su. Suda ıslanıyorsun abi. Aa gel. Bunları toplayalım. Mavi kum var orada. Aa simya kiti şurada galiba abi. Abi çıkmadı. Şalgam çıktı.
Şalgam mı çıktı?
Simya kiti çıkmadı abi. Very unlucky. Abi tuz kristali var.
Süs kristal.
Aa sana küçük şey çıktı abi.
Ne?
Küçük akumarin çıktı. Ama ceplerin çok ağır oldu.
Ha.
Biraz biraz yere bir şeyler bıraksana envanterini açıp.
Ne yapacağım?
Onu da al. Sonra ağır şeyleri yere bırakmamız lazım.
Ee, kazmayı at abi. X. Abi A'ya <laughs> basıyorsun yanına. A. Artık çekici. Alttaki A.
<laughs>
Kazmaya gel. Sol, sol, e, soldaki. Gel abi. Ben alabiliyor muyum? Aldım. Gel abi. Burada bekle sen ya da. Ben şu olmadı.
Aa.
Çekeyim geleyim abi. Ha burada su da var. Su da içeyim biraz.
Su içebiliyor mu?
İbne gördü zaten beni. Dikkat et ama abi. Hatta geri gitsene biraz. Burada.
Oo.
Saklan bir yere. Gelsin.
Bak şimdi hayatın şokunu yaratacağım. Ya, yara- yaşatacağım, yaşatacağım.
Yaşatırsın abi, gelmiyor bak hiç.
Gelmiyor ama.
Getireceğiz onu abi bir şekilde. Abi burada çok salak bir bug'a girmiş o ya.
Ya onu oradan aç, kaç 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 kaç. Kalkma.
Böyle bir şey yok abi. Ben ibneyi alacağım.
Kalkma. Suyla, suyla elektrik birleşirse çok. Bu niye bug'a girmiş gerizekalı gerçekten?
Salak abi. Arada yapıyorlar öyle.
Ha ben buradayım. Kaç. Kaçtın mı?
Abi salak bir ya.
Ya bunu amına koyayım.
Gidip orada mı öldürsek? Ama çok yoruldum ben ya koşarken, koştururken.
Dur bekle dinle. Gel bir.
Gelmiyor ya. Gel buna saldırdık burada abi. Evet tamam. Ben de şu an bir tane iki tane vur kaç abi. Abi elini büyük kaldırdı mı patlama yapıyor, ona dikkat et. Bak bu hareket tehlikeli abi. Bu hareket de tehlikeli abi.
Ha bile vuramadım.
Yo, vurdum iki tane falan. Allah razı olsun. Biraz soluklansana abi sen. Benim de soluklanmam lazım. Çıksana abi buradan. Bir soluklanalım abi. <laughs> Bizim canımız doluyor, onun dolmuyor. Bunu kullanalım. Abi orada çok sıkıntı oldu ya.
Canı çok var mı daha?
Yarıya bile gelmedi galiba abi.
Ne diyorsun ya? Hiç mi vuramadık ya?
Vallahi ya. Biraz vurduk abi de sağlam hayvan. Bu ne yapıyormuş? Bir saldırı kılıcının topuzuyla yaptığı verirsin. Düşmana saldırma etkisi verir ve yakın dövüş saldırısına bağlanabilir. Bir saldırıya kılıcının topuzuyla yaptığın yüksek darbeli. Aa, ripost bu. Okey. Birinin bana saldırması lazım. Skill'im var. Kullanmak için birinin bana saldırması lazım.
Saldırıyor zaten pezevenk.
Ayrıca yakın dövüş saldırısı galiba. Abi tuz buldum burada. Güzel. Girdik mi?
Girdik girdik.
Güzel. Dodge'la abi. Oo. Ben daha verimli vurabilirim. Dikkat et, patlatacak. Ben yedim galiba. İyi zaman. Patlatacak. Ama iyisin. Patlatacak. Abi tane tane vur. Çıkalım mı? Biraz canımız da olsun.
Çok mu kötüyüz?
Yani senin bir vuruşluk canın var.
Ben de geliyorum abi.
Kaçma baba. Kaçma baba.
Ben de geliyorum abi.
Uzaklarda arama.
İyiyiz abi, bir şey yok.
İyiyiz iyiyiz. Canı azalmıyor. <laughs>
Azaldı bu kez, bayağı azaldı abi. İyiyiz o konuda. Hasar var. Hasar yok değil. Aha geliyor abi.
Aha ne oldu buna?
Abi kaçsana bu tarafa. <laughs> Saklansana.
Ne oldu buna?
Abi gelesi geldi. Sütunun arkasındayız. Gösterme kendini, gösterme. Götün gözüküyor. Ya niye çıplağız biz ya?
<laughs> Bizim üstümüz başımız ne yaptık? Biz onlara şey yaptık.
Abi yırtıp bandaj yaptık onları biz ya.
<laughs> Bandaj yaptık.
O kadar savaşçıyız, anladın mı?
Fakirliğin dibine var ama.
Fakirlik ve savaşçılık abi bu.
Geliyor geliyor.
Abi hazır mısın?
Geliyor.
Burada olduğumuzu bilmiyor abi. Hazır mısın? Abi bilmiyor. Ya da biliyor gibi.
Ben neredeyim lan?
Abi sen
<laughs> Ben seni izliyordum. <laughs>
<laughs> Ben de daha abi patlatacak. Yemeyelim bunu.
Of, çok güzel vurdum.
Vur vur, devam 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 abi. Ya abi.
Oo.
Sana döndüğünde kaçarsın. Abi sana döndü. <laughs> Abi çok az.
Görmüyorum.
Sen kaç. Sen kaç, alıyorum ben.
Öldürdü. Öldürdü beni. <laughs> Benim nasıl öldüm baksana. Kaldır beni.
Abi arada olur öyle.
Minareden at beni.
Abi güzel. Abi ben, ben de ölseydim keşke.
Yine aşağı.
Ama abi canın çok kötü oldu. Oo, o can dolmayacak.
Ne oldu? Niye?
Canın komple kırmızı oldu. Senin acilen yatman lazım abi.
Uy uyuruz zaten birazdan.
Evet abi. Hatta köye gidelim.
Bundan bir şey yağ yağmalayamıyoruz mu?
Bulduklarımızı satalım. Ben aldım abi onları. Şu mağarasına bakalım şunun.
Neredeyiz?
Burada bir su içelim abi. Su var çünkü. Mataranı doldur abi burada.
Okey.
Burada sadece su mu içiliyor abi? Ne diyorsun varmış?
Matara gerekli. Mataram var.
Aa, matara çantada kaldı.
Oo.
Koş çantayı al gel abi. Nerede çanta?
Ay ayarçı gönderiyor. Oo.
Bakkala.
Aslanım.
Yeter.
Yeter. Uykumuz geldi.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Eğlenceliydi.
Uzun oldu, bunu birkaç bölüm şeklinde yaparım. Bir teşekkürler.
Bunu ben teşekkür ederim.
Abi kaydı bitirme tuşum benim.
Kaydı bitirelim. Bir dakika dur.
Veda sözü.
Veda sözü vereceğiz.
Veda lütfen. Özür dilerim. İkinci bölüm.
İkinci bölümün <laughs> sonuna geldik.
<laughs> Bağlayacaktım.
Öldürdü beni. Öpüyorum.